Yanımızda sinemamızın gerçekten büyük sanatçılarından biri, devlerinden biri Cüneyt ARKIN var. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
88 yılında neler yaptın? 89'dan beklentilerin neler? Anlatabilir misin?
88 yılında herkes ne yaptıysa aşağı yukarı ben onu yaptım. Yalnız benim sanıyorum bir özelliğim var. Şimdi genelde insanların belirgin bir özelliği bir ahvah oluyor. Yani ben geçmişte şunu yapsaydım da, şunu daha iyi yapsaydım da, şunu kotarsaydım da, şunu pişirseydim de, şunu söyleseydim gibi bir takım şikayetleri oluyor. Şimdi aslında bütün dünya insanlarında bu çok belirgin bir özellik ama Doğu insanında çok daha belirgin. Sanıyorum biz Doğu insanı hayata daha güzel bakmasını, hayatı yaşamasını, ondan tad almasını Batı insanına nazaran daha az biliyoruz. Şimdi çocukluğumu hatırlıyorum. Yılbaşı deyince insanlar çok özel günlerini hatırlıyor. Ben de şimdi çocukluğumu hatırlıyorum. Örneğin çocukluğumuzda biz babalarımızın yanında çok mutlu gülemezdik. Yüksek sesle gülemezdik. Sanki gülmek, hayattan tad almak, mutlu olmak bir günah, bir suçmuş gibi gelirdi. Hemen bir sert bakışla susardık. Sanıyorum babalarımız bize çok büyük idealler verdi, amaçlar verdi. Hayat bu amaçların yanında küçük kalıyor gibi göstermeye çalıştılar. Belki bir yerde de haklıydılar şöyle. Yani ben burada gülerken dünyanın başka yerinde ağlayan insanlar da vardı. Ama bir insan niçin ağladığını biliyorsa bir gün gülmeyi de hak edecektir. Şimdi hayat gerçekten çok güzel. Çok yaşanmaya değer bir şey ama hayat yaşanmasını bildikçe güzel. Ama hayat bir insanı yenecek kadar güzel değil. Yani demek istediğim şu. Ben 88'i çok küçük mutluluklarla, küçük zevklerle, evimde çocuklarımla geçirdim. Ve geçmişinde hiç zaman kötüsü olmaz. Geçmiş kaldı, geleceğe dönük umutlarla bakıyoruz şimdi.
Evet, demin dedin ki bize babalarımız çok sert bakardı dedin. Şimdi iki tane oğlun var. Peki sen onlara nasıl bakıyorsun?
<laughs> Ben çocuklarıma sert bakamıyorum çünkü o kadar güzel çocuklar ki sert bakmaya çalışsam bile onlara baktığım zaman gülümsüyorum. Şimdi mutlaka beni seyrediyorlardır, onlara bir merhaba diyeyim. Ve beni merakla seyrediyorlardı. Şimdi ben eve gidince ne yapacaklar? Onlar ben size söyleyeyim. Hemen beni taklit edecekler. Hangi cümlede yanlışlık yaptım, nerede aksadım hemen onu taklit edeceklerdir. Çok güzel çocuklar olduğu için ayrıca her babanın çocuğu güzeldir. Bütün çocuklar güzeldir. Onun için hiçbir çocuğa sert bakılmasını uygun görmüyorum.
Peki sevgili seyircilerimize yeni yıl için neler söyleyeceksin?
Şimdi bu böyle özel günlerde üç tür insan çok hassas oluyor. Bunlardan birisi hastalar. Hastalar gerçekten hayatları için çok gerekli, var olan bir şeyi kaybetmişler ve umutla bekliyorlar. Ve başkalarında bu var. Onun için o kaybettikleri şeyleri başkalarında görerek hüzün duyuyorlar. Onun için ben bütün hastaların şifa bulmasını Allah'tan diliyorum. İkinci tür insan da birbirinden ayrı olan insanlar.
Ne türlü ayrılmış olsalar bile onların birbirine kavuşmasını diliyorum. Sevenlerin birbiriyle kavuşmasını, birbirlerine hiç değilse iyi haberlerin iletilmesini diliyorum. Bir de en önemlisi çocuklar. Biraz evvel söylediğimiz gibi. Şimdi böyle özel bir günde bir çocuk hediye alıyor, biri almıyor. Almadığını da biliyor ve ötekinin de aldığını biliyor. Şimdi ne kadar büyük bir keder duyar. O nedenle ben böyle özel günlerde değil, her gün çocukların hediye almasını diliyorum. Ve bütün halkıma huzur diliyorum. Sağlık diliyorum. Çünkü huzurla sağlık olduktan sonra her şey olur. Sevgi diliyorum, barış diliyorum, herkese merhaba diyorum.
Çok güzel.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi de Stüdyo 54'ten Mazhar Fuat Özkan sesleniyor.